Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Biraz önce dışarıda kütüphanenin önünde birkaç tane arkadaş gördüm. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Vallahi hocam işte yani kütüphanenin önünde ha. Dedim ya içeriye gir ya da affedersiniz özür diliyorum defol evine git. Ya burada ne işin var ya? Ben bugünlerde çok arkadaşı bu şekilde görüyorum. Hocam çok yoruldum, tükenmişlik sendromuna girdim. Hocam mevsim değişikliğine girdim. Hocam işte çalışamıyorum, adapte olamıyorum. Oğlum yani bizde de aynı şey var. Biz de aynı şeyler yaşıyoruz. Bir tek bunu sen yaşamıyorsun. Biliyorsunuz 6 haftayı bitirdik kampta. Yani yoruldum. Her gün kameranın karşısına geç, ders anlat, ders anlat, ders anlat. Vallahi yoruldum. Ve trigonometri haftaya cuma günü çekmem gerekiyor. Bugün cumartesi, 6 günüm var. Ama daha bir türlü çekemedim. Her gün geliyorum. Kameranın karşısına geçiyorum ama tükenmişim, yorulmuşum. Ama çekmek zorunda mıyım? Zorundayım. Zorundayım. Ama her gün geliyorum. Yani Haziran'da kardeşim senin sınavın yok mu? Var. Ya neyin tükenmişliği ya? Artık kendinizi toparlayın ya. Vallahi kendinizi toparlayın ya. Emeğine yazık. Bakın Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki müfredat değişikliğine gireceğiz dedi. Her sene yeni icatlar, yeni şeyler çıkıyor. Önümüzdeki sene belki daha farklı şeyler çıkacak. Ulan bu sene kazan ve git. Bunu yapmak çok mu zor? İşte sınava 1-2 ay kala dersin kendi kendine. Hocam keşke 6-7 ay kalsaydı da keşke adam akıllı çalışsaydım da ala sana ala. 6, 7, 8 ayın var sınava. Çalış. Arkadaşlar çalışmak zorundasınız. Ben vallahi bu motive videolarını çekerken üzülüyorum. Kendi adıma üzülüyorum. Hedefin yok mu? Hayalin yok mu? Yani bunu ben sana niçin hatırlatayım kardeşim? Niçin hatırlatayım? Hele kız öğrenciler. Birilerinin, yani birilerinin dediğim yani koca elinden bakmayı düşünüyorsunuz. Ayaklarının üzerinde durmasını bilin ya. İleride kız öğrencilerimiz hakim, savcı, avukat, doktor. Maaşını alırsın. Oh, ekonomik özgürlüğün var. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey. Yani kız öğrencilere ben motivasyon, kızım kalk ders çalış demeye vallahi utanıyorum ya. Ya onu bile düşünse 1 değil 5 çalışması lazım. 5 değil 10 çalışması lazım ya. Hele erkek öğrencilerimiz. Çoğumuzun babası memur. Okul okumaktan başka bir şansınız yok. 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 Bir de şimdiye kadar okudun 12 yıl. <laughs> Bari bir sene daha oku da. Arkadaşlar ileride hayat daha da zorlaşacak. Bu bir gerçek. Yani tamam kazanmak, tamam hazırlanıyorsun, biliyorsun ki bu kitapları bitirirsem kazanacağım. O zaman bitir. Ondan sonra üniversiteyi bitirme, iş bulma derdi, evlilik, çoluk çocuk, geçim sıkıntısı. Yani bunlarla sen boğuşacaksın ha, ben değil.
Yani demeyin ha hocam en zor iş ders çalışıp da sınavı kazanmak. Daha ileride sizi bekleyen çok zorluklar olacak. Ama işte bunun için de üniversiteyi düzgün bir şekilde kazanıp ayaklarınız üzerinde durup üniversitede kendinize yatırım yapıp mesleki hayatta da müthiş bir şekilde iş çıkarttıktan sonra oho hiç diğerlerine çarpat. Yani rahatla, bitti. Çalışın, çalışın, çalışın. Başka yolumuz yok. Çalışmak zorundasın. Vallahi zorundasınız. Ben de lise yıllarında çalışmak, üniversiteyi kazanmak zorundaydım. Kendimi bunu hissediyordum. Ona göre çalışmalarımı yaptım. Siz de çalışın ya. Bakın Kasım bitiyor. Kasım bitmek üzere. Kasım başlangıcı bitişi demektir. Zamanınızın kıymetini bilin. Hocam çalışma isteğim yok. Masanın başında otur kardeşim. Günde 4-5 saat mi çalışıyorsun? 4-5 saat böyle otur bekle. Bekle. Ben nasıl buraya gelip her gün kameranın karşısına geçiyorsam sen de bunu yapmak zorundasın. Dışarıda bana parkta, bahçede gezip de çalışma aşkın, şevkinin gelmesini beklemeyin. Hadi. Önümüzde bir ara tatil var biliyorsunuz zaten. Ara tatili de müthiş bir şekilde değerlendirin. Eksiklerinizi kapatma adına. 15 tatil var Ocak ayında. 15 ara tatilimiz var. Yarı yıl tatilimiz var. Bunları da değerlendirin. Bu tatiller sizin için açığı kapatma noktalarıdır. Zamanlarıdır. Beni sinirlendirmeyin. Oturun adam akıllı. Çalış. Kendin için, benim için değil. Tamam.